Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi bu hafta sonu çok önemli bir karşılaşma var. Alexander Usyk ve Daniel Dubois tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluk karşılaşması için İngiltere'de Wembley'de ringe çıkacak. Bu karşılaşmanın detaylarını vakit buldukça sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğim değerli arkadaşlar. Ee, çok önemli bir karşılaşma dedik. Bildiğiniz gibi Daniel Dubois da şu an I B F kemeri var. Alexander Usyk'te W B A, W B C, W B O, Ring Magazine ve buna ilaveten Lineal şampiyonluk ünvanı var değerli arkadaşlar. Lineal şampiyonluk ünvanının kemeri yok değerli arkadaşlar. Sadece ünvan bir boksörden diğerine geçiyor. Adamı yenen adam ünvanı. Dolayısıyla altı tane ünvan olacak bu hafta sonu yapılacak mega karşılaşmada değerli arkadaşlar. Tabii öncelikle bu karşılaşmayı nerede izleyeceğiz? Hemen onun bilgisini sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar bu karşılaşma D A Z N'dan canlı olarak yayınlanacak. Tabii ki öde izle e, metodu var e, ve Türkiye saatiyle yirmi üç kırk beşte e, ana maçın e, ring yürüyüşü başlayacak. E, ama ben öyle tahmin ediyorum ki yine saat bir, bir buçuk, iki civarını bulur diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Tabii ki bu önemli karşılaşmayla ilgili çok enteresan açıklamalar var. Joe Rogan şok geçirdi. Karşılaşmanın bütçesini gördüğünde iki yüz üç milyon beş yüz bin dolar değerli arkadaşlar. Yani söylerken bile insanın nefesi yetmiyor. Bu paranın yüz otuz iki milyon doları Alexander Usyk'in olacak. İşte geriye ne kalıyor? yetmiş bir, yetmiş bir milyon beş yüz bin doları da Daniel Dubois'un olacak değerli arkadaşlar. Tabii ki önemli bir karşılaşma ve her ikisi de kesinlikle knockout bekliyor arkadaşlar. Yani ilk kez Alexander Usyk'ten knockout yapacağım açıklamasını duyduk Daniel Dubois ile ilgili. Çünkü bugüne kadar biliyorsunuz Derek Chisora ile karşılaştı. Anthony Joshua ile iki kez karşılaştı. Tyson Fury ile iki kez karşılaştı. Bu karşılaşmalarla ilgili net açıklamalar yapmamıştı. Ancak bu kez Alexander Usyk çok net bir şekilde knockout beklediğini söyledi. Tabii ki genç şampiyon Daniel Dubois da kesinlikle bu ihtiyar adamı artık dedi yoldan çıkaracağım. Onu dedi döveceğim dedi arkadaşlar. Yani yeneceğim değil, döveceğim dedi. Kendisinden çok çok emin değerli arkadaşlar. Tabii son olarak en son neler konuşuldu hemen kısaca onları sizlere aktaracağım. Vakit buldukça da bu videolarımıza eklemeler gelecek arkadaşlar.
Oleksandr Usyk'le ilgili daha önceki yazılarımda da zaten söylemiştim. Oleksandr Usyk'le ilgili tek dezavantajımız onun yaşı arkadaşlar. otuz sekiz yaşında biliyorsunuz. Ancak bu soru dün Oleksandr Usyk'e soruldu. Yani sizinle ilgili hani artık ihtiyar yaşlandı yorumları yapılıyor. Ne düşünüyorsunuz sorusu yöneltildi. Kesinlikle dedi kabul etmiyorum. Ben dedi kendimi yirmi üç yirmi dört yaşlarında hissediyorum. Bunu da dedi zaten hafta sonu Daniel Dubois'u knockout ederek kanıtlayacağım ifadelerini kullandı değerli arkadaşlar. Tabii ki Daniel Dubois'un durumuyla ilgili açıklamalar soruldu. Tabii ki son dönemlerde dedi yapmış olduğu karşılaşmaları kazandı, durdurmayla kazandı ee, ve bir miktar e, farklı bir Daniel Dubois göreceğim dedi arkadaşlar. E, Oleksandr Usyk e, yapmış olduğu açıklamalarda. Tabii ki Daniel Dubois da kendisinden çok çok emin değerli arkadaşlar. Hem Daniel Dubois hem de Daniel Dubois'un menajeri Frank Warren çok çok emin. Halen daha ilk karşılaşmada işte biz kazanmıştık, işte o yumruk bel altı değildi gibi açıklamaları var. Çünkü başka argümanları yok değerli dostlar. Ee, tabii ki kendisinden çok emin. Artık dedi çok bambaşka bir e, boksör görecek dedi dünya. Çok farklı bir Daniel Dubois görecek dedi e, Dubois yapmış olduğu açıklamada. E, bir an önce onunla karşılaşıp ona yumruk atmayı dedi sabırsızlıkla bekliyorum açıklamalarını yaptı değerli arkadaşlar. Tabii ki şimdi e, bu karşılaşmayla ilgili genel anlamda e, boks camiasında insanlar neler konuşuyor? Teddy Atlas'ın bununla ilgili e, bir açıklaması aklıma geldi. Hemen onu da e, geçtiğimiz haftalarda bununla ilgili bir açıklamada bulunmuştu. Tabii ki Daniel Dubois'u alaşağı etmiyor. E, ancak dedi Oleksandr Usyk, çünkü yaş her zaman sıkıntıdır arkadaşlar. Ama adam yaşından emin, yirmi üç yirmi dört hissediyorum dedi. Ee, ancak dedi Oleksandr Usyk çok special, özel bir boksör. Mutlaka dedi kazanmanın bir yolunu bulacaktır açıklamalarını yaptı. Ee, Teddy Atlas da değerli arkadaşlar. Tabii genel anlamda zaten Oleksandr Usyk'in galip geleceği konuşuluyor değerli dostlar. Tabii bu karşılaşmadan sonra e, W B O'nun zorunlu rakibi Joseph Parker kazananla karşı karşıya gelecek arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı aktarıyorum. Başka ne vardı? Ee, Tyson Fury meselesi var. Ee, çünkü e, bu da soruldu Oleksandr Usyk'e. Ee, yani muhtemelen bir veya iki karşılaşma planlıyor. Dünkü e, paylaştığım <coughs> videoda da söylediğim gibi. E, Tyson Fury eğer de kabul ederse e, iki bin yirmi altı yılında Tyson Fury ile üçüncü bir karşılaşmayı yapabiliriz açıklamalarını söyledi. E, tabii ki Tyson Fury'nin menajeri Frank Warren da bunu onayladı. Evet dedi, Tyson Fury e, bu karşılaşmayı yapmak istiyor ifadelerini kullandı. Bakalım Tyson Fury Ne tür bir teklifle masaya gelecek? Çünkü eli boş arkadaşlar. Yani pazarlık yapacak güçlü bir eli yok Tyson Fury'nin. Biliyorsunuz araya başka bir karşılaşma da almadı Tyson Fury. Ancak e, mağlubiyet yaşadığından bugüne kadarki geçen süre içerisinde de e, fiziğine çok dikkat ediyor. E, beslenmesine de çok dikkat ediyor. Bunlar da kendinin açıklamaları değerli arkadaşlar. Tabii ki şimdi Ee, Alexander Usyk'in başka açıklamaları vardı. Hemen onu da aklıma gelmişken ilave edeyim. Yani benim için dedi Daniel Dubois çok önemli değil. Ancak dedi Daniel Dubois'da bir kemer var. Ee, dolayısıyla dedi ben bu kemeri e, tekrar kazanmak istiyorum e, ve üçüncü kez tartışmasız dünya şampiyonluğu unvanını kazanmak istiyorum diyor arkadaşlar. Ee, Alexander Usyk yapmış olduğu açıklamada. Tabii ki şimdi genel anlamda zaten benim bu karşılaşmayla ilgili düşüncelerim açık belli. Ben Daniel Dubois'da böyle çok önemli bir gelişme olduğunu ben düşünmüyorum değerli arkadaşlar. Ama tabii ki bu bir bokstur arkadaşlar. Yani bir yumruk bütün her şeyi değiştirebilir. Oyun planınızı bozabilir. Çünkü sonuçta genç bir adam. yirmi yedi yaşında öyle tahmin ediyorum Daniel Dubois. Genç bir adam ve son derece güçlü yumruklar atan birisi. Fakat bugün Alexander Usyk'in geçmişine baktığınız zaman işte bir Derek Chisora ile başladı. Yani Jazz Witherspoon'u zaten saymıyorum. Anthony Joshua ile iki kez karşılaştı. Bana göre Anthony Joshua o dönemlerde, tabii ki şimdi biliyorsunuz Anthony Joshua'da artık bir gun shy dedikleri, hani böyle o tetik çekmede sorun yaşayan bir Anthony Joshua var. Ama o dönemler biraz daha farklı olmasına rağmen, çok da güçlü yumruklar atmasına rağmen Alexander Usyk karşısında iki kez mağlup oldu. Tabii ki daha sonra Tyson Fury ile karşılaştı Alexander Usyk. Ee, ve bu da zaten Alexander Usyk'e soruldu. Bugüne kadar karşılaştığınız en zorlu rakip kimdi dedi. Ee, e, Tyson Fury açıklamasını yaptı. Kendi aksanıyla. Bu arada Alexander Usyk'i tebrik ediyorum. Müthiş bir zeka. Arkadaşlar sıra dışı bir adam. Neden? Çünkü bakıyorsunuz son dönemlerde çok müthiş akıcı bir İngilizce konuşuyor. Yani artık her şeyi açıklayabiliyor. Bu da bunların hepsi zeka işi arkadaşlar. Dolayısıyla en zor karşılaştığı rakibin Tyson Fury olduğunu söylüyor. Ben de inanıyorum. Hani Tyson Fury'nin o kaygan slick e, e, tavırları Daniel Dubois'dan çok çok üstün. Tabii ki Daniel Dubois güçlü yumruklar atıyor. Alexander Usyk de dayanıklı bir boksör. E, ve biliyorsunuz Anthony Joshua karşılaşmasının özellikle de son round zaten bıçak sırtı deriz ya, hani bu tarafa da yatabilir, bu tarafa da yatabilirdi. Ee, Joshua aslında işini hafife aldı arkadaşlar. Ee, ve Daniel Dubois da tabii ki e, o bitirici yumruğunu indirdi ve Anthony Joshua'yı saf dışı bıraktı biliyorsunuz. beşinci rounddaydı. E, ancak balık sırtıydı o beşinci round arkadaşlar. Ee, yine de bu çocuk tabii ki genç ve güçlü e, bir boksör Daniel Dubois arkadaşlar. Tabii şimdi bu e, Rumble in Jungle, Muhammed Ali e, ve George Foreman'ın e, yıl dönümü e, vesilesiyle bazı organizasyonlar yapmayı planlıyorlar Afrika'da. E, muhtemelen bu Daniel Dubois ve Anthony Joshua arasında olabileceği planlanıyor arkadaşlar. Çünkü ikisi de siyahi biliyorsunuz. E, Afrika kökenli. E, böyle bir karşılaşma planlanıyor. Bakalım bundan sonra neler olacak? E, çünkü Alexander Usyk'in çok fazla bir vakti yok gibi arkadaşlar. Yani Tyson Fury karşılaşmasına kadar muhtemelen kemerleri tutacaktır. E, Joseph Parker meselesi sadece zorlayabilir. Çünkü W B A cephesinden kafası rahat. iki yıl ringe çıkmasa da olur değerli dostlar. Açıklamalar şimdilik bu yönde. Bakalım neler olacak. Ben daha önceki açıklamalarımda da söylediğim gibi değerli arkadaşlar, şayet Daniel Dubois yine vazgeçmezse ben Alexander Usyk'in sayıyla bu karşılaşmayı alacağını düşünüyorum. Her ne kadar Alexander Usyk knockout alacağım dese de, ki bu gerçekten çok enteresan. İlk defa duyduğumu söylüyorum. Çünkü Alexander Usyk hani rakibini yumrukla knockout edemez belki ama e, hani saf dışı bırakabilir. İngilizlerin o wear out dedikleri, yani parça parça kopararak, yıpratarak belki e, pes ettirebilir. Böyle bir hani tıpkı ilk karşılaşmada olduğu gibi e, ancak çok kararlı e, Alexander Usyk değerli arkadaşlar. Tabii ki e, Daniel Dubois'un fiziğine baktım. Hemen onunla ilgili de araya bir iki bir şey sıkıştırayım. E, müthiş, masif, yani çok geniş, çok büyük. E, bana göre, tabii tartısını bilmiyoruz şu an henüz. Bana göre hem kas kütlesini hem de kilosunu e, yükseltmiş gördüm arkadaşlar. Bunlar onu nasıl etkileyecek? Bana göre çok burada bir yanlışlık yaptı arkadaşlar. Çünkü e, Alexander Usyk çok hareketli bir adam ve rakibine nefes aldırmayan birisi. E, ümit ediyoruz Daniel Dubois böyle hani bir vücutçu gibi e, bir fizikle, e, bir kütleyle oraya çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü Daniel Dubois'un hızı hiç fena değildi. Alexander Usyk'e baktığınız zaman Alexander Usyk yine aynı değerli arkadaşlar. Ee, Tyson Fury karşılaşmasının üzerinden neredeyse Aralık'taydı. Ee, işte biz kaç şu anda yedinci aydayız. Yani bir altı ay mı geçmiş? altı yedi ay neredeyse geçmiş olacak. Ee, dolayısıyla arada çok bir e, fark yok değerli arkadaşlar. Ee, bakalım bundan sonra Alexander Usyk neler yapacak? Maksimum iki karşılaşması var. Şayet Tyson Fury ile anlaşmak kolay olursa değerli arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.